Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın ne deniyoruz. Yeni cips çıkmış, onu deneyeceğim. Neymiş? Karışık cips, tuzlu karamel aromalı. Patito'nun cipsi. Sanki hiçbir şey açamıyorum. Ya, ay. Şimdi görüntüsüne aldanıp sakın almayın. Iy, bu nedir? Sıfır benzerlik. Neyse bir bakalım tadına, belki tadı öyle değildir. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bildiğin karamel yiyorum ve ben karameli hiç sevmem. Almayın, almayın, almayın. Cipsi de gösteriyorum. Şu şekilde bir şey BİM'de satılıyor. Her markette satılıyordur ama ben BİM'den aldım. Çok kötü tadı. Siz de denemek istiyorsanız alın. Karameli seviyorsanız alın ama ben hiç sevmedim. Okuldan geldiğim için de biraz sesim düşük. O yüzden özür dilerim. Bence benden bu testi geçemedi. Siz de deneyebilirsiniz. Aa, ben şey hiç demedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.